varmış bir yokmuş. Evvel zamanların uzak diyarlarında mutlu bir çift yaşarmış. Günün birinde kadın hamile olduğu müjdesini vermiş eşine. Eşi o kadar sevinmiş ki kadın ne isterse hemen yapacakmış. Hamile olan kadın da canının çıtır çıtır marul çektiğini söylemiş.
Şu komşumuzun bahçesindeki güzel marullardan yemezsem vallahi de uyuyamam.
Adam karısının bu isteğini yerine getirmek için komşunun bahçesine gitmiş. Ama zavallı ne bilsin ki komşusunun aslında çok tehlikeli bir cadı olduğunu. İsmi Camila olan bu cadı tam tamına yüz elli yaşındaymış. Ama bunu kimsecikler bilmezmiş. Camila genç görünmek için evindeki her malzemeyi altın maddeyle kaplamış. Mesela yemek yediği tabağı, kaşığı, çatalı, iksir şişeleri, gaz lambaları, üzerine oturduğu koltuğu, her şeyi ama her şeyi altındanmış. Karısı hamile olan adam sonunda çalmış kapısını büyücü Camila'nın. Ondan hamile eşi için marul almak istediğini söylemiş. Camila da bahçeden istediği zaman dilediği kadar marul alabileceğini söylemiş. Ancak tek bir şartla.
Eğer doğacak çocuğunuzun saçları altın sarısı olursa onu bana vereceksiniz.
Adamcağız doğacak çocuğunun saçları sarı olmasın diye dua etmiş. Aradan günler geçmiş. Ve nihayet bu mutlu çift çok güzel, altın sarısı saçları olan bir kız dünyaya getirmiş. İsmini de Rapunzel koymuşlar. Doğan bebeğin saçlarının altın sarısı olduğunu öğrenen Camila, gidip bebeği o aileden almış ve evine götürmüş. Cadı, küçük Rapunzel'e çok iyi bakıyormuş. Her gün biraz daha uzayan sarı saçlarını tarıyor, bu saçların kesilmesini hiç istemiyormuş. Çünkü Camila, Rapunzel'in yere düşen her bir saç telini toplayıp kazanda tam yüz gram altına dönüştürüyormuş.
<laughs> Terefiş, terefiş. Saç topladım yerden, kazanda altın oldu birden.
Camila, Rapunzel'in yanından gitmemesi için onu ormanın derinliklerinde inşa ettiği bir kulenin en tepesine hapsetmiş. Bu yüksek mi yüksek kulenin merdivenleri bile yokmuş. Yalnızca tek göz odada minicik bir penceresi varmış. Rapunzel bu odada büyüyüp serpilip on sekiz yaşına gelmiş. Camila ara sıra onu ziyarete geldiğinde aşağıdan şöyle seslenirmiş.
Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim.
Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden aşağı uzatır, Camila da onun saçlarına tutunarak yukarı tırmanırmış.
Anneciğim, niçin bu kulenin bir merdiveni yok? Niçin toprağa basıp çiçeklerle, hayvanlarla oynayamıyorum?
Ah benim güzel altın sarısı saçlı kızım. Seni dünyanın kötülüklerinden ancak bu şekilde koruyabiliyorum. Dışarıda bir sürü tehlikeli hayvanlar, farklı yaratıklar var. Sana bir şey olursa ben yaşayamam.
Günün birinde Rapunzel'le aynı gün doğan ülkenin en yakışıklı prensi Rob atıyla ormanda bir gezintiye çıkmış.
La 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 la. La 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 la.
Uzaklardan güzel sesli birinin şarkı söylediğini işitmiş.
La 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 la.
Bu ses ne kadar da güzel bir ses.
La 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 la.
Prens Rob atını sesin geldiği yöne doğru hızla sürmüş. Ve sonunda Rapunzel'in yaşadığı o yüksek kulenin dibine varmış. Kulenin penceresinde şarkı söyleyen Rapunzel'i ve onun güzelliğini fark edince ona aşık olmuş.
La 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 la.
Hemen kuleye tırmanmak için bir merdiven aramış sağda solda. Derken ülkenin en tehlikeli cadısı Camila'nın yaklaştığını fark edince hemen otların arasında bir yere saklanmış.
Olamaz. Bu cadı Camila. Bu güzel kızın yakınlarında onun ne işi var?
Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını, ben geldim.
Rapunzel upuzun saçlarını aşağı uzatmış ve cadı da o saçlara tırmanarak yukarı çıkmış.
Ertesi gün atıyla tekrar kulenin altına gelen prens sesini değiştirerek Rapunzel'e seslenmiş.
Rapunzel! Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını. Ben geldim.
Rapunzel her zamanki gibi saçlarını aşağı sarkıtmış sesi duyunca. Prens Rob da saçlarına tutunup bir çırpıda yukarı tırmanmış. Karşısında başka bir insan görünce Rapunzel çok korkmuş tabii.
Sen, sen de kimsin? Buraya nasıl geldin?
İsmim Rob. Ülkenin prensiyim. Buraya saçlarına tutunup da geldim ya Rapunzel.
<gasps> Doğru. Bunu yapmamalıydım. Seni tanımıyorum. Annem yabancıların tehlikeli olduğunu söylüyor. Hemen git buradan.
Korkmayın. Ben tehlikeli bir insan ya da yaratık değilim. O güzel sesinizi duyup bu duru güzelliğinizi gördüm ve size aşık oldum.
Prensin sözleri Rapunzel'in kalbini yumuşatmış ve ondan korkmamaya başlamış.
Sevgili Rapunzel, benimle toprağa basmak, çiçekleri koklamak, ormanda gezintiye çıkıp sevimli hayvanlarla tanışmak istemez misin?
Rapunzel'in yıllardır çok yapmak istediği bir şeymiş dışarıdaki hayatı keşfetmek. Bu yüzden prensin teklifini hemen kabul etmiş.
Bir fikrim var. İkimizin de buradan aşağı inebilmesi için iyi bir fikir.
Ertesi gün olmuş. Kötü cadı Camila kulenin dibine gelip seslenecekmiş ki Rapunzel'in saçlarının kuleden sarkmış olduğunu görmüş.
Hmm. Herhalde uzaklardan geldiğimi gördü ve benim için saçlarını aşağı sarkıttı.
Camila saçlara tutuna tutuna tırmanmaya başlamış yine kulenin tepesine. O sırada bir at kişnemesi duymuş Camila ve buralarda birinin olduğundan şüphelenmiş ama bir an önce Rapunzel'e ulaşmak için aldırış etmeden tırmanmaya devam etmiş. Ancak içeri girdiğinde bir de ne görsün? Rapunzel ortalıkta yok, saçlarını kesip kuleden kaçmış.
Rapunzel! Rapunzel! Altınlarım! O saçlar benim altınlarım! Olamaz! Hayır! <laughs>
Rapunzel saçlarını kendi isteğiyle keserek kulenin duvarındaki bir demire bağlamış. Böylece Prens Rob ile saçlara tutunarak kuleden aşağı inebilmişler. Kulede tek başına kalan Camila çaresizce Rapunzel'in kesilen saçlarına dokunmuş ama
Olamaz, olamaz. Bu saçlar kesilip atıldığı için bir işe yaramıyor. Bana o altın saçların kökleri gerek.
Rapunzel ve Prens Rob prensin sarayına varmışlar. Prens tüm olanları kral babası ve kraliçe annesine anlatmış. Kral da ona Rapunzel ismini çiftçilik yapan yaşlı bir çiftten daha önce duyduğunu söylemiş. Rapunzel de Prens Rob ile birlikte hiç vakit kaybetmeden o yaşlı çiftin yanına gitmiş. Zavallı anne baba kapıyı açıp karşılarında Rapunzel'i görünce hemen anlamışlar onun güzel sırma saçlı minik yavruları olduğunu.
Ah, kızım, canım kızım. O kötü kalpli cadı ayırmıştı seni bizden.
Yıllar sonra yeniden kavuştuk birbirimize. Gerçek ailen biziz.
Rapunzel gerçek ailesine kavuştuğu için çok mutlu olmuş.
Peşinden geleceğim Rapunzel. Altına dönüşen saçlarının peşinden geleceğim.